Evet arkadaşlar, bir karmaşık sayının eşleniğiyle devam edelim. Bir karmaşık sayının eşleniği arkadaşlar z eşittir a artı b'yi şeklinde verilir. Karmaşık sayımız. Eşleniği z'nin üzerinde çizgiyle gösterilir ve a eksi b'ye eşittir. Karmaşık sayının eşleniğini alırken yapmamız gereken işlem imajiner kısmın işaretini değiştirmek olacaktır arkadaşlar. Başka bir işlem yapmamıza gerek yok. Analitik düzlemde z ile z'nin eşleniği x eksenine göre simetriktir. Şimdi x eksenine göre simetri aldığımızda a virgül b noktasının arkadaşlar x eksenine göre simetriği a üssü olursa a virgül eksi b şeklinde alınıyordu. Bakın sadece neyi değiştirdik? Ordinatın işaretini değiştirdik. Geometrik gösterimde karmaşık sayılarda arkadaşlar sanal kısım ordinatı temsil ediyordu. İşte gördüğünüz gibi sadece onun işareti değişmiş olacaktır. Burada z'nin eşleniği 3 eksi 2i'dir. Burada z'nin eşleniği arkadaşlar 1 artı 5i'dir. Burada öncelikle z eşittir 6 eksi kök 3i olduğundan eşleniği 6 artı kök 3i'ye eşit olacaktır. Burada arkadaşlar z'nin eşleniği imajiner kısım 0 olduğundan kendisidir. Burada z'nin eşleniği arkadaşlar 5i olmalıdır. Evet, özellikler arkadaşlar. Bir karmaşık sayının eşleniğinin eşleniği kendisidir. İki karmaşık sayının toplamının ya da farkının eşleniği ayrı ayrı eşlenikler toplam ya da farkına, çarpımları ayrı ayrı eşlenikler çarpımına, bölümü ise ayrı ayrı eşleniklerin bölümüne eşittir. Tabii ki böldüğümüz zaman paydanın sıfır olmaması gerektiğini unutmayalım arkadaşlar. Bir karmaşık sayı a artı b şeklinde verildiğinde z çarpı z eşlenik a kare artı b karedir arkadaşlar. Bunu şurada size gösterelim. Z eşittir a artı bi, z'nin eşleniği eşittir a eksi bi. Bunları çarptığımızda a artı bi çarpı a eksi bi bize iki kare farkını gösterir arkadaşlar. İki kare farkı neydi? Birincinin karesi eksi ikincinin karesidir. Burada a kare eksi b kare i kare olacaktır. İ kare ifadesi arkadaşlar eksi 1 olduğundan dolayı buradaki eksiyi artı yapacaktır. Sonuç olarak a kare artı b kareyi getirecektir. Örneğin 3 artı 2i ile 3 eksi 2i'yi çarptığımızda cevabımız 3'ün karesi artı 2'nin karesinden arkadaşlar 9 artı 4 13 şeklinde bulunacaktır. Buna dikkat edelim. Bunlar bizim işlemimizde kolaylık sağlayacaktır. Reel katsayılı Reel katsayılı ikinci dereceden ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminde delta sıfırdan küçükse kökler karmaşık sayıdır ve birbirinin eşleniğidir. Köklerden bir tanesi arkadaşlar x artı y ise diğer kökümüz x eksi y şeklinde olmalıdır. Şimdi sorumuza bakalım. Reel katsayılı ikinci derece denklemin köklerinden biri. Şöyle gösterelim. Kök 2 eksi kök 3 eksi 4. dereceden kök 24i olduğuna göre denklemin kökler çarpımı kaçtır diye sormuş. Şimdi denklemin köklerinden biri z1 eşittir kök 2 eksi kök 3 eksi 4. dereceden kök 24 i ise arkadaşlar denklemin diğer kökü bunun eşleniğidir. Eşlenik imajiner kısmın işaretinin değiştirilmesiyle elde ediliyordu. O da bu ifadeye eşit olacaktır. Bunların çarpımını istiyor arkadaşlar. Çarpımında şunları hatırlayalım. Burası neydi arkadaşlar? Burası reel kısımdı. Burası sanal kısımdı. Reel kısım, sanal kısım. Bunun çarpımında ne yapıyorduk arkadaşlar? Z1 çarpı Z2 birbirinin eşleniği olduğu için A kare artı B kare eşit olacaktı. Yani Z1 çarpı Z2 eşittir kök 2 eksi kök 3'ün karesi artı 4. dereceden kök 24'ün nesi olacaktır arkadaşlar? Karesi olacaktır. Şimdi bunları açalım. Birincinin karesi 2, ikincinin karesi 3, eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 kök 6 yapacaktır. Şunla şu sadeleşecek. Şurada 2 kalacak. Yani yine burası ne olacaktır? Karekök 24. Buradan 5 eksi 2 kök 6 artı 24, 4 çarpı 6 diye yazdığımızda o da dışarıya 2 kök 6 diye çıkacaktır. Bunlar birbirini götürecektir. Ve doğru cevabımız arkadaşlar 5 olacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Devam edelim. X kare artı 2x artı 5 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Biz bir denklemin çözüm kümesini bulurken ne yapıyorduk arkadaşlar? Öncelikle çarpanlarına ayrılıp ayrılmadığını kontrol ediyorduk. X kare artı 2x artı 5 eşittir 0 denkleminde 5'in öyle iki çarpanı var ki toplamı 2 yapmıyor arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Delta'ya gideceğiz. Delta neydi? B kare eksi 4AC. O da eşittir 2'nin karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 5. Sonuç olarak 4 eksi 20'den eksi 16 olacaktır. Bu ifade arkadaşlar sıfırdan küçüktür.
Sıfırdan küçük olduğu için arkadaşlar köklerimiz nedir? Sanaldır. Kök formülünü yazalım. X1 eşittir eksi b artı karekök delta bölü 2a. Diğer kök için formül kullanmama gerek yok. Çünkü bulduğum kök birbirinin eşleniği olacaktır. Eksi 2 artı karekök içerisinde eksi 16 bölü 2 çarpı 1. Düzenlediğimiz zaman burası eksi 2. Şu ifade 4i'dir arkadaşlar. Bölü 2. Bunu da 2'ye böldüğümüzde eksi 1 artı 2i olacaktır. Bir kökümüz. O zaman diğer kökümüz bunun eşleniğidir. O da arkadaşlar eksi 1 eksi 2 olacaktır. Çözüm kümesi eksi 1 artı 2i virgül eksi 1 eksi 2i şeklinde olmalıdır. Karmaşık sayılarda 4 işlem. Toplama, çıkarma. Karmaşık sayılarda arkadaşlar toplama çıkarma yapılırken reel kısımlar kendi aralarında, sanal kısımlar kendi aralarında toplanır veya çıkarılırlar. Artık orada hangi işlemi yapmamızı istiyorlarsa. Şimdi devam edelim. Z1 arkadaşlar eksi 3 eksi 2i'ye eşittir. Şu ifade 4 dışarı 2 eksiden dolayı i şeklinde atacaktır. Z2 de arkadaşlar 4 artı 4i'dir. Bunları toplamamızı istemiş bizden. Biz de toplayalım. Topladığımız zaman Z1 artı Z2 eşittir 1 artı 2i şeklinde karşımıza çıkacaktır. Çarpmada arkadaşlar iki karmaşık sayı çarpmamızı istiyorsa biz dağılma özelliklerini kullanarak çarpacağız. Bakın bununla bu, bununla bu çarpılıp gerekli işlemler yapıldığındaki şuradaki i kareye dikkat edelim arkadaşlar. Reel kısım burası, sanal kısım bu şekilde oluşacaktır. İsterseniz yapalım. Bakın kök 2 ile 2'yi çarptığımızda 2 kök 2 olacaktır. Bunları çarptığımızda kök 2 çarpı kök 2 i 2i'ye eşit olacaktır. Bunları çarptığımızda arkadaşlar burası 4i. Burayı çarptığımızda artı 2 kök 2 i kare olacaktır. İ kare değeri eksi 1 olduğundan burayı eksi olarak geçecek. 2 kök 2 eksi 2 kök 2 diye yazıp sonra sanal kısmı oluşturalım. Bu işlemin sonucu 0. O zaman doğru cevabımız 6i olacaktır.
İşleminin sonucuna bakalım. Bunları tek kök içerisinde çarpmaya kalkmayın arkadaşlar. Bu bize bir işlem hatası getirecektir. Çünkü bu ifadeler reel değildir. Bunları öncelikle tek tek i'li şekilde yazalım. Bu ifade kök 7i. Bu ifade kök 21i. Bu ifade kök 3i'ye eşit olacaktır. İşte şimdi kök 7, kök 21 ve kök 3 reel sayıdır ve bunlar tek kök içerisinde çarpılabilir. 7 çarpı 21 çarpı 3 çarpı burası da i küp oldu. Şu ifadenin sonucu 21 olarak dışarı çıkacaktır. İ küp de eksi i'dir. Sonuç olarak eksi 21i sonucunu bulacağız arkadaşlar. Bölme. Karmaşık sayılarda bölme yaparken pay ve payda paydanın eşleniyle çarpılır diyor. Hemen işlemimizi yapalım. Burayı 3 artı 2 ile çarpalım arkadaşlar. İşlemin sonucunu bulalım. Burası ne olacaktır? 2 eksi i çarpı 3 artı 2i bölü. Burayı çarptığımızda 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4 olacaktır. Şimdi dağılma işlemini yapalım arkadaşlar. 2 kere 3 6, 2 kere 2i 4i, eksi i çarpı 3 arkadaşlar eksi 3i, İ çarpı eksi i çarpı artı 2i eksi 2i kare yapacaktır. O ifade de artı 2'ye eşittir. Paydamız da 13'tür. Düzenlediğimizde 8 artı i bölü 13 olacaktır. Bu karmaşık sayının reel kısmı 8 bölü 13. Bu karmaşık sayının sanal kısmı arkadaşlar 1 bölü 13 olmalıdır. Şimdi diğer sorumuza geçiş yapabiliriz arkadaşlar. Z eksi kök 2 eşittir kök 2z artı 1 i ise z karmaşık sayısının sanal kısmı kaçtır diyor. Biz burada z'yi yalnız bırakmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi z eksi kök 2 eşittir kök 2z i artı i şeklinde olur. Z'leri bir tarafa toplayalım. Buradan z eksi kök 2zi eşittir kök 2 artı i olacaktır arkadaşlar. Z parantezini aldığımızda 1 eksi kök 2 i eşittir kök 2 artı i olacaktır. Yapmamız gereken işlem her tarafı arkadaşlar 1 eksi kök 2 i ile bölmektir. Bu ifadeler birbirini götürecektir. Ve z eşittir kök 2 artı i bölü 1 eksi kök 2 i olacaktır. Buradan z'yi bulabilmek için arkadaşlar bu ifadeyi eşleniğiyle çarpmamız gerekiyor. Buradan arkadaşlar sonuç şu olacaktır. Kök 2 artı i çarpı 1 artı kök 2 i bölü 1'in karesi 1, kök 2'nin karesi arkadaşlar 2'dir. İşlemlerimize devam edelim. Z eşittir kök 2 çarpı 1 kök 2. Kök 2 çarpı kök 2 i 2i. 1 kere i i. Son olarak i ile kök 2i'yi çarpacağız arkadaşlar. Kök 2 i kare yapar. İ kare eksi 1 olacağı için eksi kök 2 getirir. Bölü 3. Bakın kök 2'ler birbirini götürdü. 3i bölü 3 sonucumuz i olacaktır. Bunun sanal kısmı da 1'dir sevgili arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. İmajiner z sıfırdan farklı olmak üzere demiş. Z kare eksi z eşlenik eksi 2 0 eşittir 0 ise z kaçtır diyor. Burada şunu yapacağız. Z'miz a artı b ise eşleniği arkadaşlar a eksi b'dir diyerek işleme başlayacağız. Burada b'nin sıfırdan farklı olduğunu unutmayalım. Şimdi yerine yazalım. A artı b'nin karesi eksi 2 çarpı a eksi b'i eksi 2 eşittir 0. Birincinin karesi artı ikincinin karesi dediğimde b kare i kare, o da eksi 1'den dolayı eksi b kare artı 2ab i eksi 2a artı 2bi eksi 2 eşittir 0. Şimdi bu ifadenin reel ve sanal kısımlarını bir araya toplayalım. A kare eksi b kare eksi 2a eksi 2 bu ifadenin reel kısmı artı i parantezinde 2ab artı 2b eşittir 0. Bu ifadenin sanal kısmını oluşturuyor. Karşı taraf 0 olduğu için arkadaşlar <clears throat> hem burası hem burası 0 olmalıdır. Şimdi sol taraftan gidersek arkadaşlar 2b parantezini alıyorum şu ifadeyi. 2b parantezini aldığımızda ne olacaktır? A artı 1 olacaktır arkadaşlar.
Eşittir 0 olması gerekir. Bunun 0 olması için ya buranın ya buranın 0 olması gerekir. 2b 0 ise b 0 olacaktı. Ama imajiner z bakın sıfırdan farklı dediği için b'miz 0 olamaz. O zaman a'mız eksi 1 olacaktır. Ve burada yerine yazalım arkadaşlar. A'mız eksi 1 olursa 1 eksi b kare. Sonuç olarak burası artı 2 eksi 2 eşittir 0. Şunlar birbirini götürecek. B kare 1 olacak. Buradan b'miz 1 ya da eksi 1 gelecektir. A'mız da eksi 1'di. O zaman burada z karmaşık sayısı eksi 1 artı i de olabilir. Z karmaşık sayısı eksi 1 eksi i de olabilir arkadaşlar. Devam edelim çıkmış sorumuzla. Soruda diyor ki BC reel sayı Px polinomu x kare artı bx artı c'dir. Bu polinomun bir kökü 3 eksi 2i'dir. Buna göre p eksi 1 kaçtır? Arkadaşlar polinomumuz ikinci dereceden bir polinom. Bu polinomda iki tane kök olmak zorunda. Köklerden bir tanesi karmaşık sayı 3 eksi 2 ise arkadaşlar bu polinomun diğer kökü de 3 artı 2i olacaktır. Yani x kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminde köklerden bir tanesi 3 eksi 2i, diğer kökümüz 3 artı 2i'dir. Bu polinomda arkadaşlar kökler toplamı eksi b bölü a formülünden a dediğim şey x karenin katsayısıydı. O da 1'dir arkadaşlar. Nedir? Eksi b'dir. Bu ifade kökleri topladığımız zaman neye eşit olacaktır?